Arkadaşlar bugün sizlerle yüzde kavramını ve yüzde problemlerini inceleyeceğiz. Öncelikle yüzde kavramı dediğimiz kesir problemlerinde gördüğümüz paydanın yüz olma halinden başka bir şey değil. Sadece bizim şurada göstermiş olduğumuz bir tane yüzde işaretimiz var. Paydanın yüz olduğu durumlarda buradaki yüzde işareti geliyor. Bir de kullanışlılık açısından, yüz sayısının kullanışlılığı açısından günlük hayattaki e, çoğu şeyi yüzde olarak söylüyoruz. Mesela ellide, kırkta demiyoruz. Yüzde olarak kullanmak, onun katı, onun on katı olması ve yüzün e, bizim sayı sistemimizdeki bilinçaltımıza yaptığı o güzel yerden dolayı e, yüzdeyi kullanmış oluyoruz. Başka da hiçbir fark yok. Yüzde problemleri deyince, yüzde kavramı deyince sanki çok tuhaf, çok farklı şeylermiş gibi algılıyor arkadaşlar ama öyle bir şey yok. Şimdi bakacak olursak bir A sayısının yüzde bir kadarını alırken A ile B'yi çarpar yüze bölürüz. Burada bunu paydasının yüz olduğu durumlarda da aynısını söylemiştik. Payda yüz ise yüze bölmüştük. Şimdi şurada bir örneğimiz var. Örnek diyor ki bize yüz yirmi sayısının yüzde yirmisi. Burada yapmamız gereken şey sorudan anladığımız gibi yüz yirmi ile yirmiyi çarpıp yüze bölmek. yüz yirmi ile yüzü çarpıp yirmiyi çarpıp yüze böldük. Hemen sıfırların sadeleştiğini görüyoruz ve bunun biz yirmi dört olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Sonra devam edecek olursak kırk beş sayısının yüzde kırkı, hemen bakalım. kırk beş ile kırkı çarpıp beş çarpı kırk bölü yüz. Burada kırk beş ile kırkın çarpımı üç bin altı yüz, bin sekiz yüz, pardon, bin sekiz yüz, bin sekiz yüzü yüze böldüğümüzde on sekiz olduğunu görüyoruz.
Ay, biraz kötü oldu. Devam edecek olursak bir başka yüzde alma örneğimizle. Şimdi bir sayının yüzde A kadarını yüzde B yüzde A kadarını B'ye eşit olduğu durumlarda. Yani bazen şunu diyor. Şu sayının yüzde şusu bu sayıya eşittir gibi şeyler. Burada yüz ile çarpıp A'yı biliyoruz. Yani ters bir işlem var burada. O ters işlemi yapmış oluyoruz. Şimdi şurada örneğimiz var mı? Var. yüzde yirmi beşi on altı olan sayı. Yani az önceki yaptığımız işlem gibi düşünüp tersten gidecek olursak hangi sayının yüzde yirmi beşini aldığımı ben bilmiyorum. X sayısı olsun. Bölü yüz. Sonra bunu on altıya eşitliyoruz. Buradan yirmi beş ile yüzü sadeleştirdiğinde bir bölü dört. Yani x'in dörtte biri. on altı. dördü de diğer tarafa çarpı olarak attığımızda biz x'in altmış dört olduğunu çok rahat görebiliyoruz. Devam edecek olursak başka örneklerimize gelelim. Yan taraftan devam edeceğiz. yüzde yüz yirmi iki ise yetmiş iki olan. Burada da sayı yüzde yüzden fazla gördüğümüz gibi bir şey değişmez. Yine aynı işlemi yapabiliriz. Ya da bunu az önce kuralda söylediğimiz gibi yapalım. Ne yapalım? yetmiş iki ile yüzü çarpalım. Çarpı yüz. Ve bunu yüz yirmiye bölelim.
Burada işte sıfırları sadeleştiririz. Ee, şöyle sadeleştirdiğimizde belli edelim. yetmiş iki on ikinin altı katıdır. Burada altı kalsın. Paydamız bir oldu gördüğünüz gibi. E, o zaman artık cevap altı ile onun çarpımından altmıştır diyebiliriz. Şimdi yüzde aslında bir sayı ile yüz arasındaki orantı kurmak. Oran orantı geçen derslerimizde öğrenmiştik. Bir sayı ile yüz arasına orantı kurmayı biz yüzde alma diyoruz. Şöyle yirmi beş sayısının yüzde altmışı. Bunu oran orantı yöntemiyle şu şekilde çözmüşüz. X bölü yüz yirmi beş, yani yüzde altmışını bilmiyoruz kaç olduğunu. E, altmış bölü yüz demişiz. Yani bunu e, yirmi beşi çarpıp da bulabiliriz. Ama böyle de oran orantı kurabiliriz. Ee, az önceki söylediğimiz zaten yirmi beşin şuraya çarpı olarak gelmiş durumuydu. Bu şekilde orantı kurmak da mümkün. Şimdi yüzde kırkı on altı olan sayı. Şimdi kırk bölü yüzü biliyorum. yüzde kırkını alacağız. Bunu da oran orantı ile çözelim. Sonra hangi sayının yüzde kırk on altı bilmiyorum. O sayıyı bilmiyorum. O zaman on altı bölü x diyelim. Şimdi şurada uygun sadeleştirmeleri yaparsak sıfırlar gitsin. Onu da şuraya çarpı olarak, x'i de şöyle şuraya çarpı olarak alacak olursak biz ne diyoruz? dört x'in yüz altmış olduğunu eşittir yüz altmış ve x'in kırk olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi devam edelim bir başka örneğimizle ya da başka konumuzla, bilgimizle diyelim. Geldik.
Evet, A sayısının bu işlem kalabalığından bizi kurtaracak olan güzel bir bilgi. A sayısının yüzde B'si ile yüzde C'sini toplarken diyor, A ile B ile C'yi toplayabiliriz. A sayısının B, B artı C yüzdesini bulabiliriz. Şimdi bu bizi işlem kalabalığından kurtarır. Mesela şurada iki yüz elli sayısının yüzde on üçünü bulmak, e, yani iki yüz elliyi on üç ile çarpıp yüze bölmemizi gerektirir ki ondalık bir sayı gelir. Sonra yüzde yedisini bulmak yine sıkıntı ama ikisini topladığında yedi ile on üçü, yedi ile yüzde yedi ile yüzde on üçü topladığında yüzde yirmi olduğunu görüyorsun. O zaman hemen diyebilirsin ki yirmi bölü yüz çarpı iki yüz elli ve biz bunun elli olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Diğer türlü olsaydı çok zordu. Şimdi burada yüzde beş bin altı yüz yetmiş sekiz ile yüzde beş bin altı yüz elli sekizin arasındaki farkı sormuş. seksen sayısının yüzde beş bin altı yüz yetmiş sekizini bulmak ve sonra yüzde beş bin altı yüz altmış sekizini bulup aralarındaki farkı almak inanılmaz zor. Ama şunu biliyorum. Sayıların arasındaki fark görüldüğü gibi on. O zaman bana neyi sormuş? seksen sayısının yüzde onunu sormuş. seksen çarpı on bölü yüz. Ve buradan sekiz olduğunu görebiliriz. Evet. Yine aynısı. Bu sefer ikisinin toplamı, yüzdelerin toplamının elli olduğunu görüyoruz. yüzde ellisi kırk altı olan sayı, yani x çarpı elli bölü yüz diyeceğiz. kırk altıya eşit. Bu eşittir kırk altı. Buradan elli ile yüzü sadeleştirdiğimizde bir bölü iki gelecek ve bu bir bölü ikiyi de öbür tarafa çarpı olarak atacağız. Yani hangi sayının yarısı kırk altıdır demek istemiş bize. Biz de o zaman ne diyelim? X eşittir doksan iki.
Şimdi geldik buraya. Yüzdesinin tekrar yüzdesini aldırırsa iki kere yüzde alırız. Yani e, yüzde B kadarının sonra tekrar yüzde C kadarını aldırıyorsa iki kere yüzde alırız. Az önceki toplamayla aman dikkat karıştırmayalım. Şöyle seksen sayısının önce yüzde yirmisi sonra yüzde yirmi beşi alındığında diye başlamış. O zaman ne diyeceğiz? seksen bölü yüz, pardon seksen çarpı yirmi bölü yüz. seksen çarpı yirmi bölü yüz çarpı yirmi beş bölü yüz. yirmi beş bölü yüz. Bunları teker teker e, hesaplayabiliriz. Önce yüzde yirmisini sonra yüzde yirmi beşini de alabiliriz ama bu şekilde de ikisini birlikte de alabiliriz. Sorun yok. Şimdi şuradaki bir sadeleştirme var. Onu yapalım. E, buradan beş kalsın. Yine sekseni beşe böldüğünüzde on altı. Şu yukarıda bir on altı kaldı. Sonra şunları sadeleştirdiğimizde şurada dört kaldı. on altıyı dörde böldüğümüzde ise bize dört kalır. Şöyle kitaplarımızı temizleyelim. Şimdi hangi sayının yüzde kırkının yüzde yetmiş beşi? Burada yine hangi sayıyı gördük mü? İlk yapmamız gereken şey x'i yapıştırmak. X'i yapıştırdık. yüzde kırkı kırk bölü yüz. Sonra yüzde yetmiş beşi. Sonra yetmiş beş bölü yüz. Ve bu neye eşit? Bu on iki eşit. Biz hangi işlemler olursa olsun sadeleştirme bölü rasyonel ifadeler gördük mü? Mutlaka sadeleştirme yapmayı alışkanlık haline getirelim. Ee, büyük işlemlerle uğraşmaktansa sadeleştirmeyle küçük işlemlerle uğraşmak daha kolay oluyor. Şu sıfırlar gitsin. Şunlar yirmi beşte sadeleşsin. Aşağıda dört kalsın. Yukarıda üç.
Sonra şu dörtler gitsin. O zaman üç x bölü on on ikiye eşit. X bölü on on ikidir. E, onu şuraya aldığımızda, onu buraya aldığımızda e, var mı unuttuğumuz bir işlem diye bakıyorum. Yok. X'in biz kırk olduğunu görebiliyoruz. Yani üç x'in yüz yirmi, x'in de kırk olduğunu görebiliyoruz. Şöyle eşitleri yapalım. Şimdi devam edelim. Yüzde problemleri. Evet. Gözümüzü korkutan konulardan birisi de bu. Yüzde problemleri. Hocam çok zor yapamıyoruz denilen problem türlerimizden bir tanesi. Ama aslında bence en kolay problem türlerinden birisi. En azından e, e, bu bizim günlük hayatta, manavlarda, pazarda, A V M'lerde her zaman gördüğümüz bir kavram. E, problemlerde karşımıza çıkabilecek günlük hayatta en fazla problem yüzde problemleri. Şimdi yüzde problemlerinde sayı kesir problemlerini gördüğümüz kurallar geçerli. Burada tek fark şu. Yüzde x indirim demesi ya da yüzde x zarar demesi yüzde yüz eksi x'ini almaktır. Ya da yüzde x'ini alırsın, sayıdan çıkartırsın. Sonra şurada ise zam, kar demesi yüzde yüz artı x'ini almak demektir. Bunları unutmayalım. Bir de bunu az önce söylemiştik, oran kurmayı. Şöyle, bir de yüzde problemlerinde maliyet dediğimiz bir kavram var. Maliyet, ürüne indirim, zam, kar, zarar hiçbir şey yapılmadan önceki halidir. İlk fiyattır. Yani maliyet fiyatı dediğinde yeni bir fiyat aramaya gitmeyelim. Bizim aslında işlem yaptığımız ilk fiyat maliyet fiyatıdır her zaman. Şöyle şuradan devam edelim. yüz yirmi beş liralık bir ayakkabıya yüzde yirmi zam yapılınca. Şimdi iki şekilde yapabiliriz demiştik. İkisini de yapalım şöyle. Bir yüz yirmi beşi yirmi artı yüz, yüz yirmi yapar. O zaman yüz yirmi beşi şöyle yazalım. yüz yirmi beş çarpı, niye yüz yirmi dedik? yüzde yüz yirmisini arıyoruz artık. Yüzde yüzde yirmilik bir ekleme oldu. Bölü yüz. Sonra eşittir deyip devam edelim. Şuralardaki uygun sadeleştirmeleri yapalım. Öncelikle yirmi ile sadeleşirler. altı bölü beş. yüz yirmi beşi yine beş ile sadeleştiririz. yirmi beş. Şurada yirmi beş kaldı. yirmi beşin de biz altı ile çarptığımızda yüz elli olduğunu bulabiliriz. İkinci yöntem direkt yüzde yirmisini bulup eklemek. Onu da yapabiliriz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Onda da yüz yirmi beşin yüzde yirmisini alacağız. Çarpı yirmi bölü yüz. Sonra bununla yüz yirmi beşi toplayacağız. Artı yüz yirmi beş. Şuradan uygun işlemleri yaptığımızda ikisi de beş ile yirmi ile sadeleştirdiğimizde burada beş kalıyor. yüz yirmi beşin beşe bölümü yirmi beş. yirmi beş ile de yine yüz yirmi beş topladığımızda biz yüz elli olduğunu gördük. Süper. yüz yirmi beş liralık bir ayakkabıya yüzde yirmi indirim yapalım. Burada da tam tersi işlem yapacağız. yüz yirmi beş ile yüz yirmi, yüzde yirmi indirim demesi yüzde seksenini almak anlamına geliyor. Çarpı seksen bölü yüz. Artık e, şeyi almayacağım bunda. Az önceki gibi yüzde yirmisini alıp çıkarmamıza gerek yok. Olayı anladık ne yaptığımızı. Şuradaki e, sayı yirmi ile sadeleşsin. Burada dört. Burası yirmi ile sadeleşsin. Burada beş.
Sonra şunlar gitsin. Burada yirmi beş kalsın. yirmi beş ile dördün çarpımı. Şimdi bir tane ürün var. Buna yüzde otuz zam yaptığında iki yüz yetmiş üç liraya satılıyormuş. Diyelim mi şöyle? X çarpı yüzde yüz otuz oluyor. Fiyatımız X, başlangıçtaki maliyet fiyatını bilmiyoruz. Sonra bunu yüze böldüğümde iki yüz yetmiş üçmüş. iki yüz yetmiş üçün bana on üçün kaç katı olduğu lazım. Ha. on üçün kaç katıdır? yirmi bir katıdır. O zaman sadeleştirmeyi şurada oran orantılı demiştik, yandan da yapabiliriz diye. Şurası yirmi bir katı. Şu onu buraya gönderirsem x'in iki yüz on olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ee, Yüzde problemlerinin konu anlatım kısmı burada sona erdiriyoruz. Ee, bir başka videoda örnek soru çözümüyle görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.